Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar hiç şüphesiz ki birincisi olarak ilaç sinir, ilaç öfke, öfkenin ilaçlarından bir tanesi de arkadaşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber verdiği kadarıyla Süleyman İbni Surd hadisinde geldiği kadarıyla o hadisi Buhari ve Müslim çıkarttığı kadarıyla arkadaşlar Allah Azze ve Celle şeytandan, Allah Azze ve Celle istiaze yapmak şeytandan. A'udhu billahi, a'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Çünkü bu olayı dürten, püskürten ve üfleyen ve kabartan olaylardan birisi de şeytan arkadaşlar. Barakallahu fikum. Bunları unutmamanız gerekir. İnni la a'lemu kelimeten lev kâle azâbe anhu ma yecid. Resulullah sellem yakın olarak konuşuyor. Ve Resulullah sellem sözü yakınla bizler inanıyoruz. İkincisi olarak arkadaşlar, ikincisi olarak evet, sukut yani konuşmama konusu. Resulullah sellem hadisine geldiği kadar İmam Ahmed'in çıkarttığı kadarıyla arkadaşlar İzâ gadiba ahadukum felyeskut. Yani birisi sinirlendiği, öfkelendiği zaman konuşmasın, sussun konusu. Çünkü sustuğu takdirde arkadaşlar kötü kelimeler çıkmayacaktır. Sustuğu takdirde küfür etmeyecektir. Sustuğu takdirde düşmansal hareketlerde bulunmayacaktır, yatışacaktır biiznillahü teala. Resulullah sellem bizlere bunu haber vermiştir. Üçüncüsü olarak da arkadaşlar sukun yani hareketsizlik. Bir kişi sinirlendiği takdirde evet hareket etmemesi. Yani ayakta ise oturması, gitmediği takdirde ne yapması arkadaşlar? Uzanması. Barakallahu fikum. Resulullah sallallahu haber verdiği kadarıyla doğrudur. Ebu Zer radıyallahu teala anh'da geldiği kadarıyla. Evet, Ebu Zer radıyallahu teala anh'a bir kişiye sinirlenince evet demiştir ki ben Resulullah sallallahu duydum. Evet, ne yapmıştır arkadaşlar? Oturmuştur. Oturmuştur. Ayakta iken oturmuş. Sonra arkadaşlar barakallahu fikum ne yapmıştır bizler? Uzanmıştır. Evet, Sahih Cami Hasan-ı Şeyh Albani rahimehullah teala. Ve dördüncüsü olarak arkadaşlar hiç şüphesiz ki dördüncüsü olarak Resulullah sallallahu tavsiyesini, nasihatını almak. La tagdab, öfkelenme demiştir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Öfkelenme. Evet, çünkü öfke bütün şerleri toplar. Barakallahu fikum. Öfkelenme deyip tekrar tekrar söylemiştir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vasiyetini baş göz üzerine almak gerekir. Beşincisi olarak arkadaşlar barakallahu fikum. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yani öfkelenmesini, öfkelenmeyen kişinin, öfkesini tutan kişinin bunun güzel neticelerini akıl etmesi. Çünkü Resulullah demiştir ki la tagdab velekel cennet. Sinirlenme, sinirlenmediğin takdirde sana cennet vardır demiştir. Evet, Tabarani. Barakallahu fikum. Aynı şekilde, evet, aynı şekilde nedir arkadaşlar?
Resulullah sallallahu hadisinde geldiği kadarıyla, Ebu Davud'un çıkarttığı kadarıyla o kişi öfkesini yenerse, tutarsa arkadaşlar Allah Azze ve Celle onu kıyamet gününde evet ne yapar? Hurul iyinden yani seçtirme yapar. İstediği hurul iyini seçer. Barakallahu fikum. Hatta yukhayyiruhu minel hurul iyin ma şa'a maşallah. Evet dikkat edilmesi. Bakın bu gibi güzel konulara. Bu gibi barakallahu fikum. Evet öfkesini yenen kişinin evet arkadaşlar bu gibi neticelere göz atması gerekir. Düşünmesi gerekir. Gözünün önünde bulundurması gerekir. Altıncısı olarak arkadaşlar hiç şüphesiz ki öfke yenmek demek arkadaşlar hiç şüphesiz ki büyük ahlaklar, güzel ahlaklardandır. O insanın güçlü şahsiyetine delalet eder. O insanın kişiliğine, o insanın güçlü imanına ifade eder. Çünkü Resulullah demiştir ki o yani şiddetli olan, güçlü olan kişi güreşte yenen kişi değil, güçlü olan kişi öfkeli anda kendi nefsini tutan kişidir. Barakallahu fikum. Evet. Evet, dikkat edin arkadaşlar. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde yedincisi olarak evet arkadaşlar nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öfke anında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kendimize örnek almak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öfke anında arkadaşlar hiç şüphesiz ki din konusu olmadığı takdirde öfkelenmez. Müsamahakar olur. O Arabi, o bedevi adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in cübbesinden çekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evet arkadaşlar barakallahu fikum. Evet cübbesinden dolayı, çekmesinden dolayı ensesinde, boynunda kırmızı bir iz çıkıyor. Ama buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dönüp gülümsüyor arkadaşlar. Barakallahu fikum. Ama Resulullah sellem hiç şüphesiz din konusunda evet sinirleniyor. O da başka bir konu. Din ölçüsüyle olarak ama. Sekizincisi olarak arkadaşlar barakallahu fikum hiç şüphesiz öfkeyi tutmak, öfkeyi yenmek müttakilerin, takva sahiplerinin alametlerindir. Sıfatlarındandır. Yunfikûne fis-serrâi ve'd-darrâi ve'l-kâzimînel gayz ve'l-âfîne anin-nâs. Vallahu yuhibbul muhsinin. Evet Allah Azze ve Celle Kur'an'da hiç şüphesiz ki Müslümanların, muttakilerin sıfatlarından söylemiştir. Nedir arkadaşlar? Nedir arkadaşlar? Evet öfkeyi yenmenin Müslümanların sıfatlarından olduğunu söylemiştir. Ve aynı şekilde arkadaşlar dikkat edin, öfkelenen kişi öfke anında kendisine bakarsa, sekizincisi olarak kendisine bakarsa, kendi şekline bakarsa, aynayı geçip de bakarsa ne kadar kötü olduğunu görür. Aynı şekilde arkadaşlar dokuzuncusu olarak dua. Çünkü müminin silahı, müminin barakallahu fikum, evet arkadaşlar önemli kullandığı iş sebep ise duadır arkadaşlar. Ve o dualardan bir tanesi de insanın gadap anında ağzından kötü bir söz çıkmamasıdır. Resulullah demiştir ki es'eluke ya Allah senden isterim ki kelimetel ihlas fi'r-rıza vel gazab.
Yani öfke ve rızalı anlarda hiç şüphesiz ki ağzımdan kelimetil ihlas, yani güzel sözler çıksın. Yani senin razı olduğun sözler çıksın demiştir. İnsan hiç şüphesiz ki Allah Azze ve Celle dua etmesi, öfkesini yenmesi için Allah Azze ve Celle'den yardım dilemesi gerekir diyoruz.